Bugün size tavuk tantuni yapacağım. Burada sekiz yüz gram tavuk göğsü var. Onları şöyle ince ince açtım. Bunları çok küçük olmak şartıyla doğrayacağız. Ufak ufak. Lavaşını da kendim yapacağım. Bismillah. Tavukları doğradım. Dolaba kaldırdım. Hamurumuzu da mayalayalım. Lavaşını kendim yapacağımı söylemiştim. Burada bir kilo un var. Bir yemek kaşığı maya koydum. Bir su bardağı su koydum. Bir tatlı kaşığı şeker attım. Aktifleştirdim. Daha çabuk mayalansın istedim. Bir su bardağı su koymuştum. Bir tanesini de kontrollü koyacağım. Siz malzemeyi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bunu şimdi mayalandırmaya alıyorum. Tantuni yapmadan önce lavaşlarımı yapacağım. Ondan sonra tantuniye geçeceğiz. Yanımızda hazır ekmeğimiz olacak. Ondan sonra tantuniye geçeceğiz. Şimdi bunu yirmi yirmi beş dakika dinlensin, mayalansın. Mayalanan hamurumu bir şöyle toparladım. Yumak alacağım. Bir mandalina kadar yumaklarımı aldım. Şöyle beş on dakikada böyle dinlendireyim. Açmaya geçelim, pişirelim. Lavaşlarımı pişirmeye başladım. Yumağımızın üstüne az bir şey un atıyorum. Şöyle bezin arasına alıyorum. Arkadaşlar bu arada ben tavamı böyle ters çevirdim. İçi küçük geldi. Böyle daha güzel oldu. Aynen tandırda pişirmiş gibi lavaşlarım oldu.
Un atıp açıyorum oklavayla. Bakın böyle hafif şey olunca çeviriyorum. Kabarışını görüyorsunuz. Maşallah maşallah. Bakın. Açtığımız kenara koyduğumuzda böyle elimizle şöyle bir o yana bu yana toplayalım. Bakın böyle tavanın ters kısmına serelim. Bayağı bir yaptım. Böyle bezin arasına alın. Yumuşak kalsın, kurumasın. Gördüğünüz gibi az önce bakın yumuşacık. Bunlar bizim tantuni lavaşları. Ben böyle devam edeyim. Lavaşlarımı bitirdim. Şimdi doğramış olduğum tavuk göğsünü tavama alıyorum.
Tavuğun üzerine şöyle hemen bir parmak, bir su bardağından bir parmak eksik su ilave ediyorum. Kurutmayacağız. Yumuşak bir tavuk elde edeceğiz. Kaynamaya başlasın. Tantunimiz güzelce suyunu çekti. Bakın. Ortasını şöyle açıyorum. İster kuyruk yağı, ister tereyağı koyabilirsiniz. Bunlar da lezzet katıyor. Yağıyla şöyle kavuracağım. Ondan sonra biberini, karabiberini su vereceğim. Toz biber, acı tatlı neyi koymak isterseniz. Bir çay kaşığı karabiber, yağ ilave ettim. Tuzunu da kendime göre atıyorum. Şöyle bir yağ ile kavrulsun. Baharatıyla biraz su atacağım. Kurutmadan güzelce kavruldu. Bakın. Şimdi buraya az bir şey böyle su atıyorum. Bir iki dakika daha tutacağım. Ondan sonra dürüm yapacağız. Böyle bir kaynasın. Yağsı yeterli. Kısık ateşte sizinle pişirdiğim lavaşımı şöyle bir güzel yağlıyorum. Üzerine koyup yumuşatıyoruz. Bakın. Tavuklarımız hiç kurumadı, güzel oldu.
Buraya soğan salatası yaptım. Soğan, maydanoz, sumak koydum. Böyle ince domatesler doğradım. Böyle altından katlayın. Bir tane daha yapayım. O kadar kolay ki. Evinizde mutlaka yapın. Turşu isterseniz limon da sıkabilirsiniz. O da güzel oluyor. Pul biber de atabilirsiniz tekrar. Bunu da böyle koyayım. Tavuk tantunim böyle. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.